Hepinize selam kristallerim. Bugün sizlerle birlikte ee, şey yapacağız arkadaşlar. Gerçekçi saç nasıl yapılır onu göstereceğim. Az önce ben bir video çekmiştim fakat doğru. Bak bir şeyi eksik yaptığımdan dolayı hiçbir şey yapamam. Ay yanlış girdim. Bak asla böyle girmeyeceksiniz. Asla ama asla böyle girmeyin. Şuradan artıya basın. Resmi yerleştire basın. Buradan istediğiniz resmi açın. Ben şimdi bunu seçiyorum. İptale basın. İstediğiniz rengi seçin. Size kalmış bir şey. Seçin. Şöyle bir renk seçmek istiyorum. Çok güzel duruyor. Aklıma o kadar güzel renk yaptım ki yani gördüğünüz gibi. Her tarafını boyayacak şekilde. Yok ben üşendim şurayı boyamayayım gibisinden şey yapmayın, yoksa olmaz. Ha, olur da kötü olur. Dur ya, böyle yapmıyorduk. Önce boyamıyoruz. Buraya gittikten sonra şuradaki bire, bire basıyorsunuz. Şurada artıya basıyorsunuz. Heh, evet tamam. Sonra boyuyorsunuz arkadaşlar. Ay bak orayı unutmuştum az önceki videomda. Bak yine az daha unutuyordum. Son anda aklıma geldi ya. Ya ben ne kadar şapşikim değil mi arkadaşlar yani? Bu kadar şapşiklik de fazla. Çek çek kürekleri, yüzdür tekneni. Ya bir tane Baby T V'de öyle şarkı, şarkı vardı. Çok dile dolanıyor ya. O yüzden söyleyesim geliyor her zaman. Bak söyleyeyim mi? Çek çek kürekleri, yüzdür tekneni. Neşeli neşeli neşeli, hayat rüya gibi. <laughs> Çok güzel değil mi? Hayat bir rüya gibi adeta. Hı. Evet, böyle boyadıktan sonra şu bulanıklaştırma kısmına basıyorsunuz. Bir tane damla gibi şey var ya. Tüm saçı onunla kaplıyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Şu altı görüyor musunuz? O da bir zaten size oldu örnek. Şöyle her tarafını boyayalım. Kolunuz yorulabilir, dikkat. Benim yoruldu bile. Ay, ay kolum.
Daha sonrasında şu ikiye basıp şuradan normal ve geliyorsunuz yumuşak ışığa bastığınız gibi. <laughs> Çok iyi oldu. Bakar mısınız? Aynı şey göze yapabilir miyiz? Vay, aklıma bir şeyler geliyor ama. Ee, ama şu an yapamam. Neden? Çünkü e, çünkü çünkü aman çünkü şey arkadaşlar nasıl söyleyebilirim? Şu an birde değilim. ikideyim ve eksi yok. Anladınız? Ne? Ne? Dur. Aklıma öyle şeyler getiriyor ki. Dur bakayım. Oluyor mu? Dur dur. Aklıma öyle şeyler getiriyor ki. Oha, ilk hali. Dur. Peki bunu silince ne oluyor? Hepsi mi siliniyor? Hayır. He? Hepsi siliniyormuş. Sakın denemeyin. Tamam. Hı. Evet, böyle kalsın. Çok güzel ya abi yani. Oo ya. Arkadaşlar siz de yapın, çok güzel. Gördünüz mü? Şu tırnaklara bak, şu boya bak, şu posta. Neyse. Tırnağı boyayayım. Çok güzel oldu. Tırnakları da boyamam. Arkadaşlar bu arada bu Ibis Paint'in bir sırrı, haberiniz olsun. Bunu insanlar çözüyor. Ne insanlar var hayatta. Ne, ne kadar böyle şeylerle uğraşan insanlar var değil mi arkadaşlar? Ya, ya, ya. Yalnız bu göz niye bu kadar güzel oldu? Birisi açıklayabilir mi? Ama bak böyle yaptıktan sonra renk bir şeffaflanıyor, fark ettiniz mi? Ama oysa ki tam renkte. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum.